Aferin benim oğluma. Aferin sana Mehmet Paşa. Gel ula böyle.
Osman biliyor o zaman. Kim ötmüş?
Ula sen ne vakittir Havva ile ardımdan iş çevirip milletin diline düşürüyorsun ha Mehmet Paşa?
Osman ne saçmalıyorsun sen, kendine gel.
Osman Maçari'nin Mehmet Maçari diye bir
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gözleri Karadeniz yeni bölümün fragman tanıtımını sizinle paylaştığımızda arkadaşlar Gözleri Karadeniz'de adam kendisi oğlunu kovuyor resmen arkadaşlar. Çık git evimden diyor. Yani düşünsenize böyle tam düğünde düğün yapıyor ve babası geliyor oğlunu kovuyor. Arkadaşlar böyle bir rezalet sizce olabilme şansı var mı ya? Çok ayıp değil mi yani böyle bir düğünde o yerin dibine girmiştir yani. Arkadaşlar sizden ricam kanalımıza abone olduğunuzda beğeni atmayı unutmayın. Çünkü beğeni attığınızda daha çok kişiye ulaşıyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.